Yıllardır kiralık evdeyiz. Dedim kendime bir tane ev alayım. Tev gole damdan gel. La baba ne ev alması. Yine kiralık ev arıyoruz. Yolda emlakçı Nusret Taş'ı gördüm. Dedim keko bana acil kiralık ev lazım. Dedi kiralık ev mi? Abi işim vardı ama gel o zaman dedi. La valla dedim işi gücü bırak bana acilen ev lazım. Elinde birkaç tane kiralık daire vardı. Hepsinin anahtarını aldı, şimdi tek tek bakalım dedi. Benim arabayla evlere bakacağız. Benim suratımdan düşen bin parça, adamdaki keyfe bak. Herhalde komisyonu düşünüyorlu. Neyse hemen bir tane eve geldik bile. Ev Siverek Ofis Mahallesi'nde. Adam emekli öğretmen. Dört tane dairesi var. Kirası ne kadar dedim, on beş bin dedi. Yalnız sadece memura veriyormuş. E dedim ben de belediye personeliyim, olmaz mı? Sorayım dedi. Yalnız evi de geniş, üç artı bir. Emlakçı ev sahibini aradı. Dedi düşüneyim haber veririm. O düşüne dursun, biz de şimdi başka evlere bakalım. Güney Mahallesi'nde bir tane daha varmış. bir artı bir. Dedim ona da bakalım. Yani bir artı bir bize olmaz ama yine de bakalım belki geniştir dedim. Uy ama burada aile yaşayamaz ki. İki tane küçücük odası var. Abi dedi iki tane oda küçükse bir de balkonu var dedi. Ama dedim önümüz kış mı, balkonda da yatacağız. Kirası on binmiş. La dedim bu olmaz bize. Başka evlere bakacağız şimdi. Yine arabaya bindik, bu defa Yenişehir'de bir tane varmış.
Sarakent'teki olanı.
Pardon, Saraykent'teymiş. Bizim emlakçı da çok duyarlı ha. Yolda bir tane arabanın kapısı açıktı, hemen gitti kapattı. Havalara bak, sanki dünyayı kurtarmış. Toros'un da bütün gösterge çubukları benim gibi yorgun düşmüş. Ela ben yorgun olmayayım da kimler yorgun olsun. Sabahtan beri bir türlü bir tane bulamadık. Hem kiralar çok pahalı hem de herkese vermiyorlar. Şimdi Saraykent'e geldik. Burada ikinci katta bir tane var. Bahçesi falan geniş. Toros'u park edecek yer de çok ha. Ama bina yeni görünüyor. Asansörü daha aktif etmemişler. Tabanlara kuvvet. Bu ev güzel, yeni, geniş, içi rahat valla. La sanki emlakçı gibi konuştum. Unutma sen kiracısın, emlakçı konuşsun. Heso manebeso, bırak da adam anlatsın.
Gayet güzel şey. Burada balkonumuz var. Balkonda da orada bir kombimiz var. Her şey hazır.
Bu bina güzel ama çok uzak. Fiyatı da on bir bin. Aylık ha. Neyse tekrar Toros'a bindik, başka bir ev daha varmış. Ona da bakacağız. Çok yorulduk valla. Sadece ben değil, Toros da yoruldu. Şimdi onu itiriyoruz. Neyse ki hemen çalıştı. Hadi devam. Emlakçı yine havalı bir şekilde oturdu. Sanki dünyayı kurtarmış. Ne yaptın yani? yetmiş üç model bir Toros'u itirdin, çalıştı. Ev aramak kadar zor bir şey yok ya. Vallahi çok yoruldum. Bir ev de Ayvanat'ta varmış. Şimdi Ayvanat'a gidiyoruz. Hemen evin önüne geldik, arabayı park ettik. Şimdi giriş yapıyoruz. Kapısı biraz değişik ama ne yapalım. Bu ev ikinci kata, geniş biraz. üç artı bir. Ev doğal gazlı, her şeyi tamam. Kirası on bir bin T L. Ama bu eve de memur şartı arıyorlarmış. Gerçi ben tam memur sayılmam, lo belediye işçisiyim. Vallahi evi beğendim, dedim hele ara ev sahibini. İnşallah anlaşırız. Konuşuyor, konuşuyor, beni anlatıyor, adımı soyadımı soruyor. Ela valla ev sahipleri de biraz haklı. Yani bazı kiracılar var, evi mahvedip çıkıyorlar. Neyse bu ev de olmadı. La dedim yeter lo, bugün yoruldum. Toros'un lastiği patladı. Hemen lastikçiye geldik. Lastikçi bütün tekerleri kontrol etti. Dedi abi patlak yok. Demek ki bana öyle geldi. O zaman devam. Emlakçıyla beraber tekrar onun dükkanına geldik. Vallahi çok yoruldum. Biraz su içeyim lo. Baktığımız evlerden birkaç tanesi bize haber verecekmiş. Yani ev sahipleri.
Yani bir tür güvenlik araştırması lo. Hani devlet bazen araştırıyor ya, kimdir neyin nesidir, ona göre işe alalım. Eve geldim, birkaç tane emlakçıya daha sordum. Kiralar on bir, on yedi, yirmi bir bine kadar vardı. Ertesi gün Nusret emlakçı ile beraber başka emlakçıya geldik. Bağcı Emlak. Onda da birkaç tane daire vardı. Ona da baktık. Burası Siverek'in en zengin mahallesi, ofis mahallesi. Abi dedi burada sana ev zor çıkar. Niye yav dedim. Abi dedi memur şartı arıyorlar. E dedim ben zaten memur sayılırım. Dedi yok abi. Siverekli memur istemiyorlar. Bu evde üç artı bir, beşinci katta, asansörü de küçücük ama yine de on beş bin T L istedi. Kaç gündür ev arıyorum, bir türlü bulamadım. La dedim bugün de kalsın, yine eve gideyim. Üçüncü günde Nusret beni aradı. Dedi abi gel, ev sahibi seni araştırmış, soruşturmuş, her şey tamam, gel sana evi verecek. Nihayet bana uygun bir tane ev bulabildim sekiz bin beş yüz T L'ye. Biraz eski daire ama olsun. Kirası sekiz bin beş yüz. Bir tane de depozit verdim. E bir kira da emlakçı var. Toplam yirmi altı bin T L tuttu. Lamaha hola. Ama bu defa cigerden lamaha hola.